Gelelim ikinci cümlemiz fiil cümlesidir. İsim cümlesinde müpteda haber arıyoruz. Fiil cümlesinde arkadaşlar bu da fiil ile başlayan cümleye diyoruz ve temel ögeleri fiil, fail, bazen de fiil fail mef'ul şeklindedir. Hiç ayrılmayan iki ögesi vardır. Fiil ve fail. Eğer bir yerde bir fiil varsa, fiil nedir arkadaşlar? Bir iş, bir oluş, bir hareket bildiren ve mutlaka bunu da bir zamana bağlı olarak ifade eden kelimeye denir fiil. Şimdi gitti dediğim zaman bir iş var, gitme eylemi var burada, gitme hareketi var ve bu gitme işi de bir zamana, geçmiş zamanı. Ama gidiyor derken bir iş, bir oluş var ve bunu şimdiki zamana e, ne yapıyor? Bunu şimdiki zamana bağlıyor, şimdiki zamanda ifade ediyor. Gidecek dediğim zaman bir iş, bir oluş, hareket var ve bunu da gelecek zamana atfediyor, bağlıyor arkadaşlar. Ve bir iş, bir oluş varsa mutlaka o işi, o fiili, o eylemi yapan fail olacaktır mutlaka. Mef'ul olmayabilir. Çünkü Arapçadaki fiiller müteaddi ve lazım diye iki kısma ayırıyoruz. Müteaddi dediğimiz mef'ule ihtiyaç vardır. Mef'ul lazımdır fiil işlemesi için. Mesela içme fiilini yapabilmek için mesela içme bir şey lazım değil mi? Sigara mı içeceksin, süt mü içeceksin, kola mı içeceksin, ne içecek? Yani bir çay mı içecek, su mu içecek? O içme işlemi için bir <clears throat> mef'ule ihtiyaç var. Yani o fiili yapabilmek için sen bir şey içmeden içtim diyebilir misin? Mutlaka onun için bir mef'ul lazım. Ama uyumak için bir mef'ule ihtiyaç yok. Uyudum. Bir mef'ule ihtiyacı yok. Peki fail Türkçemizde özne diye bilinen fiildeki eylemi gerçekleştiren kişi ya da unsurdur. Failler daima merfudur arkadaşlar. Fail tek kelimeden oluşabileceği gibi cümle ya da cümlecik, şibih cümle şeklinde olabilir. Mef'ul de Türkçemizde tümleç ya da nesne diyebildiğimiz failin yaptığı işten etkilenen unsurdur ve cümle içerisinde daima mansup olarak gelirler. Evet, örneklere bakalım arkadaşlar. Cae geldi. Burada bir eylem var ve fiiller arkadaşlar asla el takısı almaz, asla tenvin almazlar arkadaşlar. Başlarına nida harfi almazlar, önüne harfi cer almazlar. Onlar isimlerin özellik, özelliğiydi. Asla da isim tamlamasında olmazlar arkadaşlar. Cae geldi. Fiil. Evet, mazi bir fiil. Gelme işlemini geçmişte yaptı. Mazi bir fiil. Kim? Ali gün. Gelme işlemini yapan kim? Ali. Ali burada cae fiilinin failidir. Evet. Fiilleri arkadaşlar fiil kısımlarında da e, görmüştük. Mazi, muzari, emir diye üç kısma ayırıyoruz. Mazi fiiller mebnidir. Mebnidir arkadaşlar.
Mesela burada fetha üzere mebnidir. Bu hiçbir zaman bu cae, hüve zamirindeki cae, cai, ca'u gelmez. Hüve zamiri olduğu hep cae'dir. Hep fetahadır. Mazi fiille hüve zamirinin olduğu yer fetha üzere mebnidir. Mesela bu mazi fiillerin ne üzere mebni olduğunu e, anlayabilmek için arkadaşlar lamel harfine bakıyoruz. Lamel harfin harekesi neyse o üzere mebnidir. Fetahte. Fetahte dediğin zaman lamel harfi sükün mü? Sükün üzere mebni diyeceğim. Mazi fiiller mebnidir. Muzari fiiller merfudur. Emir fiiller de meczumdur. Muzari fiilde raf alameti arayacağım. Ancak nerede? Nasb ve cezmeden bir edat yoksa emir fiilde de arkadaşlar cezim alameti arayacağım. Ali faildir. Faillerin tamamı da merfudur arkadaşlar. Failler merfuat grubundandır. Raf alameti ötreyle gelmiştir zaten. Raf alametler vardır arkadaşlar. Raf alametler hareke ile olursa ötredir. Hareke. Harf ile olursa tesniye de eliftir. Cem müzekker ee, salimde vav'dır. Harf olursa. Veya fiiller de olursa arkadaşlar raf alameti e, bir ötre var. Mesela e, ne gibi? Yeftahu tenzuru gibi ötre var. Bir de raf alameti nunun bulunması var. Nunun orada tesniyelerde olması var. Neyse. Onlara da çok fazla girmeyelim. Fetaha açtı. Ömer, Ömer elbabe kapıyı fiil, fail, mef'ul. Ömer kelimesini ötre yapıp kapı kelimesini üstün yapan şey cümle içerisinde olduğu konumudur. Eğer Ömer arkadaşlar mef'ul olsaydı Ömer'e diye gelecekti. Ama fail olduğu için Ömer'u geliyor. Bab kelimesi mef'ul olduğu için fetha ile geliyor. El bintu kelimesini ötre yapan şey cümlenin faili olması. Yani bakan kişinin fail olmasıdır. Kime? Valideteha, annesine. Kız bakma işlemini kime yapıyor? Kim bu işten etkileniyor? Annesi. İşte anne kelimesi mef'ul olup mef'uldür. Mef'ul olduğu için nasb alameti alıyor. Üstünlü geliyor. Arkadaşlar yine nasıl ki müpteda haber arasında uyum varsa fiil ile fail arasında da uyum olacaktır. Mesela fiilimiz müzekker, fail müzekkerse fiil de müzekker. Fail müennes ise fiil de tenzuru şeklinde müzari'nin müennesi, namet mazinin müennesi. Bu şekilde gelmektedir. Ama burada en çok karıştırılabilecek şey şudur. Fiil cümlelerinde failimiz müfret Te olsa, failimiz tesniye de olsa, mesela tıfletu değil de tıfletani şeklinde veya cemi de olsa, aşağıya bakalım. Heh, şuradaki gibi. Fail mesela raca'a döndü. Bakın mazi bir. Et-talib fail müfrettir. Bir erkek öğrenci. Et-talibani iki erkek öğrenci tesniye. Et-tullabu erkek öğrenciler cemi olsa arkadaşlar tekilde, ikilde, çoğulda olsa fiil daima müfret olacaktır. Müfret olacaktır. Eğer burada fiilim, failimiz müennes olursa et-talibetu bir kız öğrenci yedi yemeği, iki kız öğrenci yedi, kız öğrenciler yedi. Yine arkadaşlar bakın fiil ekelet, müfret, müfret, müfret. Tekilde, ikilde, çoğul olsa fiil daima müfret olacaktır. Sadece neye dikkat ediyoruz? Fail müzekker ise fiil müzekker, fail müennes ise fiil müennes sığgada geliyor. Burada mesela mazisini almışız. Bunun müzarisi olsa yerci'u, bunun müzarisi olsa te'külü diyeceğiz. Ekele, ye'külü, talibe kız olduğu için te'külü şeklinde. Peki <clears throat> bir fiil cümlesinde arkadaşlar fail olan kelime daima fiilden sonra gelmek zorundadır. Asla fiilden önce gelemez. Eğer cümlenin şu iki kelimesi yer değiştirip et-talibu ile raca yer değiştirdi. Artık et-talibu öğrenci, raca'a döndü. Öğrenci döndü minel medrese okuldan veya yerci'u dönüyor okuldan. Olursa aman dikkat, talip burada fail değildir. Artık fail olmaktan çıkmıştır. Neden? Çünkü bakıyorum cümle Et-talip el takısı var. Bu bir isimdir. O zaman isimle başlamıştır. O zaman bu bir isim cümlesidir. İsim cümlesinde kaç tane ögen var? İki ögen var. Müpteda ve haber ögelerim var. O zaman bu artık fail değil. Nedir? Müptedadır artık. Müpteda. Peki reca nedir? Reca burada fiil cümlesi haberdir. Ya hocam nasıl oluyor cümle şeklinde? Arkadaşlar eğer bir yerde fiil varsa mutlaka orada fail vardır. İster açıkça zahir isim olsun talip gibi burada. İster bu raca döndü. Bak bu fiili bir işli yapıyor. Kim? Bu öğrenciye dönen tahtında hüve zamiri. Bu recanın Faili kimmiş? Hüveymiş. O zaman fiil fail, dolayısıyla bu bir cümledir. O döndü der, dediğim zaman fiil fail cümledir ve burada bir cümle vardır. İşte onun isim cümlesinde de haber, bu fiil cümlesi haberi geliyor. Ve bütün cümle haberler mahalli irab alır. Şimdi ne dedik? E, haber merfuattan kendisine raf alameti arayacağız. Ancak burada cümle haber olduğu için mahallen merfu dememiz gerekiyor arkadaşlar. Yine raca fiil, et-talibani fail, raca fiil, et-tullab fail. Fail de müpteda haber gibi merfuattandır. Tesniye olduğu için raf alameti elif, şuradaki elif. Kırık çoğul olduğu için raf alameti şuradaki e, ötredir arkadaşlar. Kırık çoğullar, cem müzekker mükesser müfred ile aynıdır. Her ikisinde e, irabı hareke iledir. Ama et-talibani başa geliyor. Bu sefer burası müpteda. Et-tullab başa geliyor. Bu sefer burası müpteda oldu. Raca burası tesniye olduğu için fiil artık burada reca'a diye tesniye geliyor. Burası cemi olduğu için fiil raca'u diye cemi geliyor. Eğer mazi değil de müzari olsaydı o zaman yerci'une gelecekti. Yerci'une. Et-tullab yerci'une. Et-taliban yerci'ani. Yerci'ani şeklinde tesniye gelecekti. Arkadaşlar hani dedik ya fiil cümlelerinde failimiz müfret, tesniye, cemi de olsa fiil daima müfret olacak. Ama artık burası isim cümlesine dönüştü. İsim cümlesinde de müpteda ile haber sayı ve cinsiyet yönünden uyum olacak. Müzekkerse müzekker sığgada gelecek. Reca yani recaat şeklinde gelemez. Et talibetu olsaydı o zaman recaat olurdu. Eğer tesniye ise fiilde reca şeklinde tesniye gelecek. Artık reca olamaz. Reca'a olacak veya müzari ise yerciani. Et-tullab cemi ise raca'u ya da müzari ise yerciune olarak cemi gelecek. Hem cinsiyet müzekker müzekker sığga hem de sayı cemi cemi olarak bakın birbirine uyumlu olmuş olacaktır arkadaşlar. Yine burada da arkadaşlar et-talibetü kız öğrenci artık müpteda, ekelet yedi onun fiil cümlesi haberi. Et-talibetani tesniye müpteda raf alameti elif. Ekeleta o ikisi yedi. İki öğrenci. Burada da yine fiil cümlesi haber. Et-talibat kız öğrenciler ekelne. O kız öğrenciler yedi. Bu çekimle alakalı. Ekele, ekela, ekelu. Müennese geçiyoruz. Ekelet, ekeleta, ekelne. Hünne ekelne. O bayanlar yediler. Devam ediyor. Ekelte sen yedin, ekeltuma siz ikiniz, ekeltum sizler, ekelti sen yedin bayan için, ekeltuma siz iki bayan yediniz, ekeltünne siz bayanlar yediniz, ekeltü ben yedim, ekelne. Bu fiil çekimleriyle alakalı bir durumdur arkadaşlar. Peki isim cümlesinde olduğu gibi fiil cümlesinde de fail Fail gayri akil olursa, neydi gayri akil? Akılsız varlığın çoğulu olursa arkadaşlar. Akılsız varlığın çoğulu olursa o zaman fiil müfret müennes sığgada gelecektir. Müfret müennes sığgada gelecektir. Failimiz bakalım, rekada koştu, el feres at koştu, nahvel gâbe ormana doğru. Burada failimiz müfret müzekker, fiil müfret müzekker geldi. Rekada koştu, el feresan iki at koştu. Yine failimiz e, müfret şey e, tesniye müzekker, iki tesniye müzekker. Fiilimiz müfret müzekker geldi. Yani dedik ya, bu tekil iki çoğul fark etmez. Fiil tekil gelecek. Ama el efras atlar koştu. İşte ki buradaki atlar arkadaşlar fail gayri akil, akılsız varlık. Gayri akil dedik. Gayri akil cemi olacak arkadaşlar. Akılsız varlığın çoğulu olursa. Akılsız varlığın çoğulu olursa. Sadece akıl yani tekil ve tesniye de yok. Gayri akil cemi, akılsız varlığın çoğulu olursa fiilimiz müfret müennes. Bakın rekeldat şeklinde. Rekeldat koştu. El efras atlar, nahvel gâbe ormana doğru. İzdehere açtı, serpildi, el verdu gül müzekker. İzdehere açıldı, el verdan iki gül açtı, serpildi, büyüdü anlamında. İzdeheret açtı, serpildi, el vurud güller. El vurud güller. Şimdi buradaki güller cemi müzekker mükesser kırık çoğul olarak ve gayri akil cemi olduğu için onun fiili müfret müennes olarak gelmiştir arkadaşlar. Tıpkı rekedat gibi izdeherat. Sonra müenneslik t'si geliyor. Müfret kelime fail merfuat grubundan, grubundan tıpkı müpteda haber gibi raf alameti arıyorum. Raf alameti ötre. El verdani tesni olduğu için raf alameti elif. El vurud kırık çoğul olduğu için aynen müfret kelime gibi raf alameti ötredir arkadaşlar. Evet. İnfeceret patladı. Kunbuletun bir bomba fil harbi savaşta. İnfeceret. Burası zaten niye infeceret geldi? Kunbuletun arkadaşlar müennes olduğu için. Müfret müennes, o yüzden fiil müfret müennes. Kumbuletani müennes, fiilimiz infeceret müfret müennes. Arkadaşlar bak hep diyorum. Fail bu şekilde e, zahiri bir isim geldiği zaman fiilimiz müfret olacaktır. Daima. Sadece müennesse fiil müennes, müzekkerse fiil müzekker olacak. Buradaki gibi. İnfeceret patladı. Kanabile bombalar. Kanabilu olacak. Kanabile değil.
Kanabilu. Ne patladı? Çünkü infeceret fiilinin faili. Kanabilu bombalar fil harbi savaşta. Bombalar gayri akil cemi olduğu için arkadaşlar infeceret müfret müennes olarak geliyor. Zaten müennes olduğu için de infeceret. Orada bir sıkıntı yok. Yeteharrekü hareket ediyor. El kıtaru tren minel mahatta istasyondan hareket ediyor. Buradaki kıtar kelimesi müzekker olduğu için fiil müzekker geliyor. Fiil müzekker yeteharrek. Tefaul babından teharrake yeteharrakü. Bu bir müzari fiil. Müzari fiil arkadaşlar başına raf şey nasbeden ve cezmeden bir edat yoksa merfudur. Bakıyorum başına en gibi nasbeden bir edat yok. En olsa en yeteharrake. Lem gibi cezmeden bir edat yok. Lem olsa lem yeteharrak. İşte bunlar olmadığı için yeteharrakü diye diye arkadaşlar raf alameti ötre. Ama yeteharrakâne olsaydı raf alameti onunun varlığı, sübutu diyecektik. Peki fail burada bakıyoruz açıktan el kıtar, el kıtaran iki tren, el kıtarat trenler. İşte müzekker olan tren kelimesi, müzekker olan tren kelimesi e, akılsız varlığın çoğulu olunca ne oluyor arkadaşlar? Onun fiili teteharrakü şeklinde geliyor. Yeteharrakü değil, müfret müennes sığgada, sığgada teteharrakü şeklinde geliyor arkadaşlar. Evet. <clears throat> Yine bir failimiz isim tamlaması şeklinde muzaf. Yüsellimu selam veriyor. Kim? İbnü Carina. Bizim komşumuzun oğlu. Bizim komşumuzun oğlu. Selam veren komşumuz değil, onun oğlu. Buradaki ibn kelimesi muzaf olduğu için muzaf olan kelimenin başında el takısı düşer, sonunda da tenvin düşer. Muzaf olan kelime marifelik özelliğini muzafın ileyhten alır. Car kelimesi muzafın ileyhtir ve muzafın ileyh mecrurat grubundan olduğu için kendisinde bir cer alameti arıyorum. O da lafzen esre ile. Bakın cari diye esre ile cer olmuştur. Yine aynı burada bir zincirleme isim tanımlaması var. Car, muzaf. Bak hem muzaf ile hem de yine tekrar muzaf oldu. Ve na da burada zamirdir. Muzafın ileyhtir. Evet. Peki na'nın cer alameti nedir? Mebnidir zamirler. Mebni olan kelimeler mahalli i'rab alır. Mahalli, mahallen mecrurdur. Evet, buradaki yüsellimunun müzekker olarak gelmesinin sebebi fail olan ibn kelimesinin arkadaşlar müzekker olduğu içindir.
Selam veriyor. İbnani carina demem lazım normalde. Ama isim tamlaması muzaf olan kelimenin tesniye ve cemi müzekker halinde sondaki nun düşüyor. İbna carina komşumuzun iki oğlu selam veriyor. Ala aileti aileme. Yüsellimü selam veriyor. Ebna'u carina komşumuzun oğulları. İbnun benun olarak da gelir arkadaşlar. Benun şeklinde de gelir. Ebna şeklinde gelir. Ebna car komşumuzun çocukları. Yine burada arkadaşlar e, bu akıllı, yani çocuklar akıllı bir varlık olduğu için yüsellimu müfret mü, e, müzekker olarak getiriyoruz. Müfret olarak getiriyoruz. Evet, İbn-i Carina yüsellimu ala aileti. Peki buradaki e, fail ile fiil yer değiştirdiği zaman artık cümle isim cümlesine dönüşüyor. İsim cümlesine dönüşüyor. Dolayısıyla İbn-i Carina komşumuzun bir oğlu yüsellimu, İbn-i Carina komşumuzun iki oğlu, hemen onun haberi yüsellimani şeklinde tesniye geliyor. Evet, burada muzari fiil vardır. Muzari fiilin raf alametine bakıyoruz. Nun'un varlığı arkadaşlar. Nun'un varlığı bulunması. Ebnâ'u carra komşumuzun çocukları yüsellimune cemi olarak getiriyor. Tekil olduğu için haber tekil geliyor. Fiil cümlesi haber. Tesniye olduğu için haber tesniye geliyor. Cemi olduğu için müpteda haber cemi olarak geliyor arkadaşlar. Ve haberlerimiz fiil cümlesi haber. Burayı anladık değil mi arkadaşlar? Fiili daima e, faili arkadaşlar daima fiilden sonra arayacağız. Şimdi mesela burada bir fiil var. Peki bunun failine kim diyeceğiz? İbn-i mi diyeceğiz? Hayır. Bunun failine tahtında hüve diyeceğiz. Burada yüsellimani bir fiil var. Failine şuradaki elif diyeceğiz. Yüsellimani fiillerde böyle arkadaşlar. Peki burada bir yüsellimune var. Bunun faili kimdir? Failine vav diyeceğiz arkadaşlar. Ve failler daima fiillerden sonra geldiği için fiillerden sonra arayacağız, arayacağız arkadaşlar. İsim olarak gelmemiş. Burada elif, tesniyede elif, e, cemi müzekkerde vav olarak gelmiştir. Arkadaşlar isimler ile fiiller şu şekilde karıştırılabiliyor. Mesela <clears throat> yüsellimu ibna, yüsellimu arkadaşlar. Mesela ebna'u demiş burada. Şimdi ibnani kelimesi tabi nun muzaf olduğu için düşmüş. Buradaki elif bu faildir arkadaşlar. Buradaki elif bunun raf alametidir. Raf alameti tesniyede veya muallimune olsa muallimune. Buradaki vav cem müzekker salimin raf alametidir. Raf alameti. Bu isimlerde ama isimlerde tesniyede raf alameti elif, cem müzekker salimde raf alameti vav'dır. Buradaki raf alameti ötre. Buradaki de ötre çünkü e, müfret kelimeyle cem müzekker mükesser kırık çoğul aynıdır. Ama fiillerde bu elif raf alameti değil. Elif faildir.
İsimlerde raf alameti, fiillerde fail. Buradaki vav faildir. Cem müzekker salim isimlerde vav raf alametidir. Buradaki raf alam, e, vav faildir. Raf alamet nedir? Buradaki nunun varlığı bu fiilin raf alametidir. Nunun varlığı fiilin raf alametidir. Eğer en gelirse o zaman en yüsellimu şeklinde onun nasb alameti nunun sükutu, düşmesi diyeceğiz. Veya lem gelirse oradaki cezim alameti nunun sükutu, düşmesi şeklinde söyleyeceğiz arkadaşlar. Peki karınca kararınca dilimizin döndüğünce ifade etmeye çalıştık arkadaşlar. Sorulara geldik. Ee, bu videoyu burada noktalayayım. Ee, inşallah ben diğer videoda soruları çözeyim. Şu şekilde size göstereyim. Sizler de kendiniz çözmeye, bulmaya çalışın arkadaşlar. Videoyu durdurup videoyu durdurup arkadaşlar soruları çözebilirsiniz. Çözmeye başlayabilirsiniz. Evet. Peki bir sonraki videoda arkadaşlar soruları çözmeye başlıyoruz. Oradan da dinleyebilirsiniz diyelim. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle.